Konumuz 20. lema. Bediüzzaman Hazretleri 20. lemada aslında 20. ve 21. lemalar İhlas Risaleleri olarak literatürde geçiyor. Biz genelde 21. lemayı Üstad Hazretleri'nin de tavsiyesiyle her la akal en geç 15 günde bir okuduğumuz halde genelde 20. lemanın üzerinde pek durulmaz. 20. lema ehli hakkın, ehli diyanetin, ehli ilmin arasındaki ihtilaf mevzusu olmuş konulardan ötürü birbirleri arasındaki uyuşmazlıkların, anlaşmazlıkların halledilmesi ve bu anlaşmazlıkların ortaya çıkışındaki sebepler hakkında telif edilmiş bir risale. Bu risalenin baş kısmında mühim ve müthiş bir sual diye Bediüzzaman Hazretleri bir sual soruyor. Neden ehli dünya, ehli gaflet, hatta ehli dalalet ve ehli nifak rekabetsiz ittifak ettikleri halde? Bakınız, her mevzuda olduğu gibi Bediüzzaman Hazretleri yine bu konuda da karşı tarafı hiçbir zaman tek bir bütün, tek bir vücut olarak almıyor. Yani Şia mevzunda olduğu gibi, Avrupa mevzunda olduğu gibi, dinsizler mevzusunda olduğu gibi, ehli felsefenin mevzusunda olduğu gibi hepsinin belli bir kriterler dahilinde 2'ye, 3'e, 4'e ayrıldığından bahsediyor. Burada da karşı tarafı ehli dünya, ehli gaflet, hatta ehli dalalet, ehli nifak diye farklı farklı kısımlara, farklı farklı parçalara ayırıyor. Bu parçalar rekabetsiz ittifak ettikleri halde, yani birbirleriyle hiçbir rekabete girmeden bir oldukları, beraber hareket ettikleri halde ehli hak ve ehli vifak olan ashab-ı diyanet, yani bizden bahsediyor, ve ehli ilim ve ehli tarikat neden rekabetli ihtilaf ediyorlar? Burada aslında anahtar kelime rekabet kelimesi. Yani birbirleriyle yapılan ihtilafın artık rekabete dönüşmüş hali, rekabete dönüşmüş boyutu. İttifak ehli vifakın hakkı iken, yani bir ortamda birlikten söz ediliyorsa, bir olmaktan bahsediliyorsa ne olması lazım? Beraber hareket edilmesi lazım. Yani ittifak ehli vifakın hakkı iken ve hilaf ehli nifakın lazımı iken, yani onların yapması gereken şey bize geçmiş, bizlerin tutunmamız gereken düstur onlara geçmiş. Neden böyle oluyor? Neden bu hak oraya geçti? Şu haksızlık buraya geldi diye. El cevap, bu elim ve feci ve ehli hamiyete ağlattıracak hadise-i müthişenin pek çok esbabından 7 sebebini beyan edeceğiz. 20. lema 7 tane sebepten oluşuyor. 7. sebebin en sonunda da artık, yani sebepler aslında basamak basamak gidiyor ağırlığına göre. 7. meselenin en sonunda da, sebebin en sonunda da artık bütün o şeyler, müthiş hadisenin esbabı anlaşılmış oluyor. Birincisini inşallah bugün işleyeceğiz. Ehli hakkın ihtilafı hakikatsizlikten gelmediği gibi. Yani o bahsedilen ittifaksızlıktan, bahsedilen ihtilaftan arkasındaki yatan sebep hakikatsizlik değil. Ehli gafletin ittifakı dahi hakikattarlıktan değildir. Yani bakmayın onların bir arada hareket ettiklerine. Onlar da aslında hakiki olduklarından değil, hakikatler olduklarından değil. Belki ehli dünyanın ve ehli siyasetin ve ehli mektep gibi hayat-ı içtimaiyenin tabakatına dair birer muayyen vazifeyle ve has bir hizmetle meşgul taifelerin, yani doktorlar, mühendisler, ehli mektep, ehli siyaset, işte bir sürü meslekler sayılabilir. Böyle ayrı ayrı güncelik hayatta, içtimai hayatta, toplum hayatında herkesin sahip olduğu vazifelere göre herkesin ayrı ayrı bir hizmeti, ayrı ayrı bir görevi var. Bunlarla meşgul taifelerin, cemaatlerin ve cemiyetlerin vazifeleri tayin edip ayrılmış. Yani mühendis gidip de doktorun ameliyatına karışmadığı gibi bir doktor da kalkıp da işte bu binayı niye böyle yaptın diye bir mimara karışmıyor. Vesaire örnekler çoğaltabilir. Ve o vezaif mukabilindeki alacakları maişet noktasındaki maddi ücret 1 ve hubbucah 2 ve şan ve şeref noktasındaki teveccühü nas'tan alacakları manevi ücret tayin etmiş ayrılmış. Doktorun yaptığı iş karşılığında mühendisin gelirinde herhangi bir eksiklik oluyor mu? Olmuyor. Mimarın yaptığı iş karşılığında ne bileyim başka bir ekonomistin, başka bir siyasetçinin, başka bir işte üniversitedeki bir hocanın, bir öğretmenin maaşındaki bir değişiklik oluyor mu? O işi o yaptığında olmuyor. Aralarındaki hubbucahta, yani insanlar karşısındaki o makamlarında bir değişiklik oluyor mu? O da olmuyor. Şan ve şeref noktasındaki bir değişiklik oluyor mu paylaşma? O da olmuyor. Çünkü hepsinin vazifeleri de ayrı ayrı, görevleri de ayrı ayrı, aldıkları maddi ve manevi ücretler de, teveccühler de, insanların onlara göstermiş oldukları o yönelim de ayrı ayrı. Burada Bediüzzaman Hazretleri bir haşiye düşüyor. Bu haşiye aslında şimdi bu bahsin baş kısmında bir misal verdi. Neden ehli nifakın bir hareket ettikleri, neden ehli diyanetin ayrı ayrı hareket ettikleri, ihtilafa düştükleri mevzusunun aslında baş kısmında bir misalle açıklıyor ama burada aslında bu misalin içinde bize bakan da bir ihtarı var. Teveccühü naz istenilmez. Belki verilir. Yani insanların size karşı göstermiş oldukları o teveccüh, ben o teveccühü elde edeyim arzusuyla o iş yapılmaz. Belki verilir. Verilse de onunla hoşlanılmaz. Hoşlansa ihlası kaybeder, riyaya girer. Yani o işi ne için yapmış olur aslında? İnsanların teveccühünü kazanmış olmak için yapmış olur. Ve asıl kazanmak istediği, asıl ulaşmak istediği maksadına da ulaşamaz. Riyaya girer. Şan ve şeref arzusuyla teveccühü nas ise, yani insanlara karşısında, toplum içinde, toplum önünde şan ve şeref kazanmak arzusuyla istenilen o teveccühü nas, insanların teveccühü ise ücret ve mükafat değil, belki ihlassızlık yüzünden gelen bir itap ve mücazattır. Yani senin ihlassızlığına binaen Cenab-ı Hak sana o teveccühü nası veriyor ki onun sebebiyle sen de riyaya giriyorsun. Çok farklı, çok değişik bir bakış açısı. Yani normalde insanlar ne yapar? Teveccühü nası kazanmak için belki hani o nefsin de kışkırtmasıyla biraz uğraşır. Evet. Ameli salihin hayatı olan, salih bir amelin hayatı olan ihlasın zararına, yani Cenab-ı Hak namına, onun rızası namına yapılan bir işin hayatı neyi? İhlas.
Onun zararına teveccüh-ü nas ve şan ve şeref kabir kapısına kadar muvakkat olan bir lezzeti cüz'iyeye mukabil. Onun namına sen kalkıp da teveccüh-ü nas'ı kazanmaya çalışırsan onun karşılığında çok cüz'i bir ücret alacaksın evet belki, ama ona mukabil kabrin öbür tarafında azabı kabir gibi, yani kabir azabı gibi nahoş bir şekil aldığından. Demek ki teveccüh-ü nası burada almaya çalışmak, burada riya ile bir işi yapmaya çalışmak diğer tarafta bize ne olarak geri dönüyor? Allah muhafaza, kabir azabı olarak geri dönüyor. Böyle bir şekilde aldığından teveccüh-ü nası arzu etmek değil, belki ondan ürkmek ve kaçmak lazımdır. Şöhretperestlerin ve şan-ı şeref peşinde koşanların kulakları çınlasın. Yani şimdi bu pencereden baktığımızda, bu açıdan baktığımız zaman ne oluyor? Şeref, şan, teveccüh-ü nas bizim için iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Cenab-ı Hakk'ın bizim ihlassızlığımız karşılığında bize vermiş olduğu bir itap ve bir mücazattır diyor Bediüzzaman Hazretleri. Evet, ne dedik en son? O vazife mukabilinde alacakları maişet noktasındaki maddi ücret ve hubbuca ve şan ve şeref noktasında teveccüh-ü nas'tan alacakları manevi ücret tayin etmiş. Birbirlerinden ayrılmış, farklı farklı. Az önce de bahsettik. Müzahebe ve münakaşayı ve rekabeti intac edecek derecede bir iştirak yok. O kadar fazla derecede birbirleriyle kavga edecek, birbirleriyle münakaşa edecek tarzda beraber hareket etme durumu söz konusu değil. Yani bazı belki iş dalları bir arada hareket ediyor olabilir. Onun için bunlar ne kadar fena bir meslekte de gitseler birbirleriyle ittifak edebilirler. Neden? Çünkü kar çatışması yok. Ama şimdi bize bakan kısmı asıl burada geliyor. Ehli din ve ashab-ı ilim ve erbab-ı tarikat ise bunların her birisinin vazifesi umuma baktığı gibi. Hepsi ne için uğraşıyor? Hepsi ne için belki manevi yolda cihad ediyorlar? Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak, ilahi kelimetullah'ı icra etmek için. Muaccel ücretleri de taayyün ve tahassüs etmediği gibi. Yani onların o peşin ücretleri de ne olmuş oluyor? Birbirlerinden ayrılmıyor. Çünkü hepsi ne yapıyor? Aynı vazifeyi yapıyorlar. Ve her birinin makamı içtimaide, insanların o toplumsal hayatının makamı ve teveccühün hasta, insanların ona karşı göstermiş olduğu teveccühte ve hüsnü kabuldeki o güzel olarak onları kabul etmeleri, onlara artık övgüyle bahsetmeleri belki de hissesi tahassus etmiyor. Birbirlerinden farklılaşmıyor. Bir makama çokları namzet olur. Çünkü hepsi o makamı kazanmak için birbirleriyle beraber hareket etmiyorlar. Maddi ve manevi her bir ücrete çok eller uzanabilir. O noktadan müzaheme ve rekabet tebellüd edip vifakı nifaka, ittifakı ihtilafa tebdil eder. Şimdi ne dedi? Ehli nifakın Ehli dalaletin, ehli dünyanın işleri ayrı ayrı ayrı. Bu işler ayrı ayrı olduklarından dolayı, bu işlerde birbirleriyle kar çatışması olmadıklarından dolayı çok basit, çok rahat, çok kolay bir şekilde birbirleriyle ittifak etmeleri durumu söz konusu olabilir ve normaldir de. Ama ehli diyanetin, erbab-ı tarikatin, ashab-ı ilmin hepsinin vazifesi aynı. Hepsinin icra ettiği görev aynı. Onun için tek bir makam var. Tek bir makama da çokları namzet oluyor. Çokları namzet olduğundan dolayı maddi ve manevi her bir ücrete çok eller uzanabilir diyor Bediüzzaman Hazretleri. O noktadan da ne oluyor işte? Rekabet ortaya çıkıyor. O vifakı bir hareket etme gerekliliğini nifaka, ittifakı da ihtilafa tebdil ediyor. Yani bunu Bediüzzaman Hazretleri şu anda bir tespit olarak gösteriyor. Böyle olması gerektiği için değil. Buraya çok dikkat etmek lazım. Bediüzzaman Hazretleri bunu anlatırken işte ehli İslam böyledir, bundan dolayı hep rekabet ederler demek istemiyor. Böyle bir durum söz konusu. Bu bir hastalık. Şimdi onun reçetesi geliyor işte. İşte bu müthiş marazın merhemi, ilacı ihlastır. Yani hakperestliği nefisperestliğe tercih etmekle. Bir şeyde bir doğruluk varsa, bir güzellik varsa onu kim yaparsa yapsın kabul etmek. Kendi nefsini ona feda edebilmek. Ve hakkın hatırı nefsin ve enaniyetin hatırına galip gelmekle in ecriye illa alallah. Yani benim mükafatımı vermek ancak Allah'a aittir. Yunus suresinde, Hud suresinde, Sebe suresinde geçen bir ayet-i kerime. Yani benim ücretimi ben insanlardan beklemiyorum. Benim ücretimi ben toplumdan beklemiyorum. Maddi manevi o teveccühü, o hüsnü kabulü, belki maddi ücretleri de o toplumdan beklemiyorum ben. Benim ücretimi, maddi manevi ücretimi kim verecek? Cenab-ı Hak verecek. Ben bunu yalnız ve yalnız Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak için yapıyorum dediği anda o kişi, işte o zaman hakperestliği, nefisperestliğe, hakkın hatırında, nefsin enaniyetinin hatırına galip gelmiş olur. Ve o sırrı tam mazhar olduğu zaman da nas'tan gelen maddi ve manevi ücretten istina etmekle. Yani o ücretlerden istina etmeyi bir başarabilsek, bir becerebilsek işte bizim hakkımız olan o ittifakı, o vifakı tam manasıyla tesis etmiş oluruz. Burada bir haşiye daha var. Çok önemli, çok da böyle örnek alınması gereken bir şey, bir durum. Sahabelerin Senai Kur'aniye'ye mazhar olan İsar hasletini Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de sahabe efendilerimize övmesinin, bu kadar övmesinin en önemli sebeplerinden birisi İsar hasletini kendine rehber etmek. Nedir peki bu İsar hasleti? Yani hediye ve sadakanın kabulünde Başkasını kendine tercih etmek. Bir. Ve hizmet-i diniyenin mukabilinde gelen menfaat-i maddiyeyi, maddi menfaatleri, hizmet-i diniye mukabilinde gelen bir maddi menfaat söz konusu. O maddi menfaati istemeden ve kalben talep etmeden sırf bir ihsan-ı ilahi bilerek, yani bu ücreti ben bu hizmeti yaptığımdan dolayı almıyorum, Cenab-ı Hak bana ihsan ettiği için alıyorum diyebilmek, nas'tan minnet almayarak ve hizmet-i diniyenin mukabilinde de almamaktır. Ben böyle bir hizmet ediyorum. Ben şöyle şöyle bir işte dine şu kadar böyle bir hizmetim söz konusu, karşılığında da böyle bir ücret almak zorundayım değil. Cenab-ı Hak böyle bir ihsanda bulunursa verir. Vermezse bizim amacımız o değil. Bizim amacımız Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmak olduğu için rıza göstermek. Çünkü hizmet-i diniyenin mukabilinde dünyada bir şey istenilmemeli ki ihlas kaçmasın. İstenmiş olsa ne olacak? Allah rızası için değil, maddi menfaat için de belki yapılmış olacak. Çandan hakları var ki ümmet onların maişetlerini temin etsin. Yani ehli diyanetin, ehli hizmetin böyle bir hak elde etmesi söz konusu. İnsanlar onların ihtiyaçlarını karşılasın ama bu istenilmez. Hem zekata da müstahaktırlar. Zekat da hakları zaten. Fakat bu istenilmez, belki verilir. Verildiği vakitte hizmetimin ücreti de denilmez. Elbette ki ben bu kadar hizmet ettim, karşılığında bunu almak zorundaydım zaten, bu benim hakkımdır denilmez. Mümkün olduğu kadar kanaatkerane, başka ehil ve daha müstahak olanları nefsini kendi nefsine tercih etmek, kendileri ihtiyaç halinde olsalar bile onları kendi nefislerine tercih ederler. Haşr suresinde geçen bir ayet-i kerime bu. Sırrına mazhariyetle bu müthiş tehlikeden kurtulup ihlası kazanır. Yani burada çok önemli bir şey, ayrıntı söz konusu. Başka zaman elbette ki kardeşlerimize yardım edebiliriz ama kendileri ihtiyaç halindeyken bile, kendileri ihtiyaç halinde olsalar bile, yani sen en çok ihtiyacın olduğu anda o nimete kardeşinin nefsini kendi nefsine tercih edebiliyor musun? Hemen aklımıza ne geliyor? O sahabe efendilerimiz arasında bir harpten sonra gerçekleşen o hadise söz konusu değil mi? Şehit olmak üzere olan bir sahabe ortada var. Başka bir sahabe efendimiz ona su getirirken diğer arkadaşını gösteriyor. Ondan ona, ondan ona, ondan ona derken hepsi tek tek ruhlarını, canlarını teslim ediyor. Hepsi birer birer şehit oluyor. En baştakine döndüğünde bir bakıyor, o da şehit olmuş. Yani ölüm halindeki o susuzluk hadisesi belki dünyadaki ihtiyaçların en artık had safhada olanı, o haldeyken bile, yani ihtiyacının en yüksek makamındayken bile kendi nefsini Kardeşinin nefsi için feda edebilmek. Onun nefsini kendi nefsine üstün tutabilmek. İşte bu İsar hasleti, işte bu özellik Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de sahabe efendilerimizi övmesine vesile olmuş. Üstad Hazretleri de ne diyor? Bu sırra mazhar olup işte bu sırrı nas'tan gelen maddi ve manevi ücretler istiğna etmek, buna mazhar olmak, hüsnü kabul ve hüsnü tesir ve teveccüh-ü nası kazanmak noktalarının Cenab-ı Hakk'ın vazifesi. Onları maddi ve manevi ücreti kim verecek? Cenab-ı Hak verecek. Onun vazifesi ve ihsanı olduğunu ve kendi vazifesi olan tebliğe dahil olmadığını, tebliğ ücreti olarak onları elde etmesi zorunluluğunun olmadığını ve lazım da olmadığını ve onunla mükellef olmadığını bilmekle ihlasa muvaffak olur, yoksa ihlası kaçırır. Neydi bahsimizin başındaki soru? Neden onlar böyle bir araya geliyorlar da biz bir türlü bir araya gelemiyoruz diye. Bu sebeplerden birincisi, makamlar bir tane, onlar da ayrı ayrı olduğu için birbirleriyle ittifak edebiliyorlar. Bizde ise makamlar bir tane, birçok insanın, birçok artık güruhun o tek makamı olan teveccühleri söz konusu, oraya ulaşmaları, namzet olmaları söz konusu. Bundan dolayı da maddi ve manevi ücretler ayrılıyor. Çaresi de ne? İhlası tam manasıyla kazanabilmek, tam manasıyla her amelimizde onu gözetebilmek. Evet, burada bahsimizin sonuna geliyoruz.